Herkese Gamepad ekranlarından ve yeni bir Red Dead Redemption 2 efsanevi hayvan bölümünden merhaba dostlar. Bu bölümde efsanevi Tatanka Bizonu'nu avlayacağız. Hemen nerede olduğunu size haritada gösteriyorum. Şurada Manteca Falls'un üstünde Thieves Landing'in alt tarafında MacFarlane's Ranch'in hemen köşesinde, doğusunda diyelim. Şuraya geliyoruz ve efsanevi hayvan bölgesine giriş yaptınız mesajını alacağız. Evet, efsanevi hayvan bölgesine giriş yaptığınız mesajımız, bildirimimiz yukarıdan göründü. Evet dostlar, ilk işaretimizi bulduk.
Easy there. We got a trail.
İlk ipucumuzu diyelim.
Trail's been here a while. Let's go, girl.
Bu tarafa doğru gitmiş. Ben yine Carcano tüfeğimi alıyorum. Büyük bir hayvan alacağız çünkü. Evet, ikinci ipucumuz da burada.
Must be a way off. Yeah.
Şöyle üçüncü ipucumuza gidiyoruz. Evet, geldik. Yine her zamanki gibi bir koku giderici. Evet, bizon kürkü diyor.
Gotta be close.
Şu tarafta gitmiş.
Come on, girl.
Atımıza binelim. Burada.
Easy, easy.
Gördünüz değil mi? Kocaman bir hayvan. Şimdi ben ona bayağı, yani biraz yaklaşacağım.
Easy. Whoa.
Çok değil de. Şöyle şu bir. Sonra peşine gideceğim.
Yeah.
İyi vurdum. Kafadan vurdum bayağı.
Slow up now.
Şurada ikisi.
Yep.
Şimdi bir de 3. Şu an can çekişiyor zaten. Ve bitti. Hemen şöyle şeyle öldüreceğim, bıçakla. Evet, bir de yüzelim. Kocaman da bir hayvan ha. Etine bak. Evet. Efsanevi Tatanka Bizon postunu almış bulunuyoruz. Bir de boynuzunu aldık. Şimdi doğru avcıya.
Glad to see you again, sir.
Avcıya geldik dostlar. Hemen sat diyoruz.
Right, let's see.
Efsane Tatanka Bizon postu sattık.
Boy, the things I can make with this.
Satın al diyoruz.
All made to measure.
Giysi setleri. Hemen şu düş kapanına geliyoruz. Efsanevi bizon yelek. Efsanevi bizon yarasa kanadı tozluk. Efsanevi yaban domuzu ve bizon kuş avcısı
Dakota, tall trees, big valley, Roanoke. I run this stall just about everywhere.
ayakkabıları.
Best way to source the skins.
Bunlar bu kadar. Buradan hemen kara borsacıya gidiyoruz. Kara borsacıya geldik.
Ah, I recognize that face.
Üret diyoruz.
After a little tchotchke, are we?
Evet, Tatanka bizonu boynuzu süs eşyası ne işe yarıyor? Yakın dövüş silahlarıyla alınan hasarı kalıcı olarak %10 azaltır. Harika.
Nice.
Bunu da aldık.
I won't ask too many questions about its previous ownership.
All right. Not a word to Wegner, nor no one else.
Yeah.